Ünlü aktör Johnny Depp'le eski eşi Amber Heard arasındaki davada karar verildi. Oy birliğiyle alınan kararda jüri, Heard'ün eski eşi Depp'e iftira attığına karar verdi. Amber Heard'ün Depp'e 15 milyon dolar ödemesine karar verildi. Yılların başarılı oyuncusu Johnny Depp, Amber Heard tarafından cinsel, fiziksel ve psikolojik tacizle suçlandı. Heard ilk olarak 2018'de isim vermeden de olsa Washington Post için kaleme aldığı yazıda Depp'i kadın döven olarak niteledi ve kendini de şiddete maruz kalmış bir halk figürü olarak tanımladı. Depp bu yazıdan sonra kısa sürede Hollywood'daki işlerini bir bir kaybetmeye başladı ki bunların başında Fantastik Canavarlar ve Karayip Korsanları gibi iki önemli seri yer alıyor. Davada ikilinin ilişkilerine dair pek çok detay ortaya döküldü. Heard, Depp'in kendisine defalarca vurduğunu, kırık bir şişeyle cinsel tacizde bulunduğunu iddia etti. Duruşmalar sırasında bu iddialarını ileri sürerken sık sık da gözyaşlarına boğuldu. Depp ise en başından itibaren bütün bu iddiaları reddedip Heard'ün kanıtlarını çürütmek için yeni kanıtlar ve tanıklar sundu. Davaya damga vuran olaylardan biri de bu kanıtlarla ortaya çıktı. Heard'ün Depp'i yumrukladığını söylediği ses kaydı dinlenirken davanın son günlerinde sürpriz bir tanık da Depp'in yanında yer alarak herkesin dikkatini çekti. Heard, gördüğünü iddia ettiği şiddet anlarından birini anlatırken Depp'in eski sevgilisi Kate Moss'u da zamanında merdivenlerden ittiğini belirtince tanık olarak Kate Moss da davadaki yerini almıştı.